Ünlü şairlerimizden Yahya Kemal Beyatlı demiş ki, artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Evet arkadaşlar, limandan kalktık gidiyoruz. Şimdi geldiğimiz noktaya ve ulaşmak istediğimiz noktaya doğru hızla yolculuk yapıyoruz. Buradan bütün satranç severlere sesleniyorum. Eğer ki tüm Türkiye satranç öğretme projesi içinde ben de yer almak istiyorum, size destek olmak istiyorum diyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çünkü ülke olarak bazı olaylara bakışımız farklı. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Yurt dışında örneğin yazılımla ilgili çalışma yapılırken kodların birçoğu açık kodlu yazılım. Yani oradaki hedef ne? Ben bu yazılımı yapıyorum ve sen geliştirmek istiyorsan sana fırsat sunuyorum. Yani beraber bunu geliştirebiliriz ve daha iyi bir yazılım ortaya çıkartabiliriz şeklinde bir düşünce hakim. Bizim ülkede de yazılımların birçoğu kapalı. Tabii ki bazı yazılımların kapalı olması gerekiyor ama psikolojik olarak yazılımlarımız kapalı. O yüzden yazılımlarımızı açalım, bilgilerimizi açalım. Evet, başka amatör seviyede eğitim veren ya da daha üst seviyede eğitim veren kişiler varsa bana ulaşın, güçlerimizi birleştirelim. Hedef Türkiye, hedef dünyaya satrancı öğretmek. Beraber daha hızlı yol alırız. Bu arada sponsorlar, bize destek olun ve ülkemizi en yüksek noktaya çıkartalım. Eğitim sistemi içinde kaybolan değerlerimizi, çocuklarımızı oralardan kurtaralım ve çıkaralım istiyorum.